İYİ Parti Eskişehir Milletvekili Arslan Kabukcuoğlu, Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan son gelişmeleri değerlendirdi. İYİ Parti Eskişehir Milletvekili Arslan Kabukcuoğlu, İYİ Parti Kütahya İl ve İlçe Başkanlığı binasında basına yaptığı açıklama yaptı. Ve basına yaptığı açıklama çok konuşulacak. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. İYİ Parti Eskişehir Milletvekili Arslan Kabukcuoğlu, Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan son gelişmeleri değerlendiği açıklamasında şunları söyledi.
Şimdi AK Parti neye elini vurduysa, Sayın Cumhurbaşkanı neye elini vurduysa Türkiye Cumhuriyeti'nde hepsi de kötüye gitti. Şu iyi oldu diyecek bana birisi bir örnek gönder, göstersin, dişimi kırarım. Yok böyle bir şey. Üniversiteler de böyle. AK Parti iktidar olduğu zaman e, dünyada ilk iki yüze yer alan Türkiye'de üniversiteler vardı. Şimdi ağızlarını açıyorlar, işte iki yüz dokuz tane üniversitemiz var, şöyle üniversite kurduk, her şehirde bir üniversite kurduk. Kurdun da bu üniversiteler neye yarıyor? Şu anda ilk beş yüzde sadece bizim bir tane üniversitemiz var. Neye yarıyor? Bunların kaç tanesi inovasyon yapmış, kaç tanesi marka tescilinde bulunmuş, kaç tanesi yenilik yapmış ve bu üniversitelerin yıllık dünya çapında, üniversite demek fikir kuruluşu demek ve fikir üreten kurum demek. Dünya çapında kaç tane makale yayınlanmış, bunların kaç tanesi atıf almış. Bunların hepsi e, iki bin iki yılının altında, iki bin iki yılının altında her türlü eğitim bu iki bin iki yılının altında. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi dünyada muteber bir üniversitedir, itibarlı bir üniversitedir. Benim kızımın birisi de oradan mezundur. Boğaziçi Üniversitesi'nden birisi, bir profesör, yurt dışında herhangi bir profesöre mektup yazdığı zaman o mektup ciddiye alınır ve incelenir. O ve mektubu ne isteniyorsa dikkate alınır. Benim kızım da yine oradaki hocaların referansı sayesinde gittiler. Ee, Texas Üniversitesi'nde o referans sayesinde orada doktoraya başladı. Boğaziçi Üniversitesi böyle bir şey. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bunlara karşı. Bunlara karşı. Ben oraya başını bir adamı oturtayım. Oradaki çocuklar yetişeceği şu olsun. Ben ne dersem onu yapsın. Bana oy versin. Çok şeyde kafa yormasın. Yenilik peşinde koşmasın. Gelişim peşinde koşmasın. Türkiye'nin iyileşme peş, iyileşmesi peşinde koşmasın. Onları ben bilirim ben. Sayın Cumhurbaşkanı bunu diyor. Onları ben bilirim. Sonra kafa yormayın. Size öldürmeyecek kadar da bir para verirsem ne alayım? Şu anda üniversitede yedi buçuk sekiz milyon üniversiteli genç var. yüzde otuz üç kadar gencimiz ne okula gidiyor, ne işe gidiyor, hiçbir şeye gitmiyor, boşta geziyor. Bu demektir ki aşağı yukarı dört yıl sonra bu sekiz milyon çocuk hayata başlayacaklar. Var mı bunlarla ilgili bir işin? Var mı? Ben sana şu iş yerini hazırladım evladım. Sen şurada çalışacaksın. Benim şu kadar mühendise lazım, şu kadar adam okutuyorum. Şu anda Türkiye'de yüz otuz bin tane Sayıştay'ın raporuna göre öğretmen açığı var. yüz otuz bin tane. Bunun yanında dışarıda bekleyen dört yüz altmış bin tane öğretmen var. Nerede, ne biçim hesap bu ya? Ne biçim hesap? Yani yanlıştır bu. Düşünenler yanlıştır. Boğaziçi Üniversitesi Türkiye'nin iyi üniversitelerinden birisidir. Boğaziçi'ni sayabilirsiniz, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni sayabilirsiniz, Hacettepe'yi sayabilirsiniz, İstanbul Teknik'i sayabilirsiniz, Koç'u sayabilirsiniz, Sabancı'yı sayabilirsiniz. Ee, Şu son üniversitenin ismi neydi? Özyeğin Üniversitesi'ni sayabilirsiniz. Bunlar Türkiye'nin itibarlı yerleri. Ama Sayın Cumhurbaşkanı itibarlı olan her şeye karşı, bir yerde bir itibar olursa sanki orası kendisiyle yarışıyor zannediyor. Ve Boğaziçi'nin başına gelen de bu. Maalesef bu bizim istikbalimizle ilgili, çocuklarımızla ilgili, oradaki çocukları terörist göstermek, oradaki çocukları e, teşkilat dışına, yönetim dışına, ülke dışına sür, sürmeye çalışmak yanlıştır. Bu Türkiye'ye zarar vermektir.
Peki bu Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olayların çıkmasındaki al- neden bir anda gündem değiştirmek, ekonomideki gelişmeleri unutturmak amaçlı olabilir mi?
Hani bir bardağı suyu doldurursunuz, doldurursunuz, bir damla konunca son damlayla taşar. Boğaziçi Üniversitesi'nin başına gelen budur. Boğaziçi Üniversitesi o şimdiye kadar Türkiye'deki rektör atamalarını gördü. kırk küsür tane AK Parti'de milletvekilliği yapmış ya da bir şekilde AK Partili direkt siyasi bağlantısı olmuş insanlar rektör. Buraya getirilen sayın rektör de kendi demiş ki ben demiş belediye başkanı olayım. Ataköy. Yok demiş, sen belediye başkanı olamazsın. Peki. Ben milletvekili olayım. Yok sen milletvekili olamazsın. E ne olurum? Sen buraya rektör olursun. Buyur. Ve Boğaziçi Üniversitesi gençleri bunun içine sindirilemiyor. Yalnız üniversitenin gençleri mi sindiremiyor? Üniversitenin hocaları da sindiremiyorlar. Onlar da bu işe karşıdır. Yani aklın yolu birdir. Bu olmayacak bir adam. Olmayacak bir adamı getirdim buraya rektör olarak atadım. Zaten gerçek bir bilim adamı olsa, bunca protestoyu görseydi ben size söyleyeyim şimdiye kadar çoktan istifa etmişti. Yani kendisinin itibarı neyse, hak ettiği şey neyse şu anda sayın rektöre de o muamele gösteriliyor.